Sonra fark ettim ki; su akıyor, rüzgar esiyor, yağmur yağıyor, her şey yine ve aynı şekilde oluyor... Öyle bir yere geldim ki; savaş ve barış, aşk ve nefret, sıcak ve soğuk, üşümek ve sonrası mahkeme... Gitsem ayrılık olur, kalsam çöl... Gidersem bende hasret olur ve belki beni sevenler de özler... Ama anladım ki özlemden hiç kimse ölmüyor... Ama ben ölüyorum. Nefes alıyorum, önemsiyorum ve gitmek istiyorum... Anladım ki hasret yeni bir aşka kadar sürüyor... Sevdiklerim ve beni sevenler, bağışlayın... Su akıyor ve ben gidiyorum... Gitmek ve ölüm aynı şeylerdir... Ölümünüze en çabuk sevenleriniz alışacak, gidişinize de en çabuk sevenleriniz alışır... Ne vardı diyecekler, ne vardı? Yaşayıp gidiyorduk şurada...